Merhaba arkadaşlar. Bugün basit doğrusal regresyon analizini inceleyeceğiz. Bu regresyon analizinde arkadaşlar, bir ya daha çok sürekli değişkenin belli bir sürekli değişkenin nasıl yorumladığına ilişkin bir model oluşturuluyor. Bu anlamda aralarında daha önce ilişki olduğu belirlenen, yani korelasyon analiziyle iki ya daha fazla değişkenlerin en az birinin yordanan, diğerinin ise yordayıcı değişken olarak tanımlanması söz konusu. Regresyon analizinde arkadaşlar en önemli amacı bağımsız değişkenlerin ya da başka bir deyişle yordayan değişkenlerin bağımlı değişkene anlamlı olarak yordayıp yordamadığını belirlemektir arkadaşlar. Bu e, çalışmanın bazı arkadaşlar varsayımları var. E, biz burada sadece sözler olarak ifade edeceğim. E, yordanan ve yordayıcı değişkenler arasında, yordayan ve yordanan değişkenler arasında eşit aralık olması gerekiyor. Normal dağılıma sahip olması gerekiyor ve doğrusal bir ilişki olması gerekiyor arkadaşlar. Bizim araştırmamız bu varsayımları karşılıyor. Burada e, basit doğrusal regresyon analizi yapmak için Analyze'a geliyoruz. Analyze'dan regresyonu geldik arkadaşlar. Burada lineer'e geliyoruz arkadaşlar. Burada biz arkadaşlar hemşirelerde kültürel duyarlılık ile bakım davranışları arasındaki ilişkiye inceleyeceğiz arkadaşlar bugün. Burada herhangi bir işaretleme yapmamıza gerek yok. Direkt OK tuşuna basabiliriz. Arkadaşlar, çalışmamızın sonucu da şu şekilde tablolar geliyor. Burada ANOVA değerine baktığımızda P değerimizin sıfır nokta sıfır beşten düşük olduğunu görüyoruz. Yani kültürel duyarlılık ile bakım davranışları arasında bir ilişki var. Ama bu oranı arkadaşlar incelemek için burada R kare R square değerine baktığımızda arkadaşlar bu yüzde olarak ifade ediliyor. İki basamak sayıyoruz. bir, iki, yüzde on bir nokta üçünü açıklıyor arkadaşlar. Daha sonra T değerine geldiğimizde ise pozitif yönlü bir ilişki olduğunu buradan görebiliriz. Bunun yorumlaması arkadaşlar şu şekildedir. Basit doğrusal regresyon analizi sonucunda kültürel duyarlılık ile bakım davranışları düşük düzeyde ve anlamlı bir ilişkisi olduğu saptanmıştır. P değerimiz sıfır nokta sıfır beşten küçüktü. Bu sonuca göre kültürel duyarlılık bakım davranışlarının yüzde on bir nokta üçünü arkadaşlar açıklamaktadır. yüzde on bir nokta üç ifadesi arkadaşlar R kare değerinden geliyor. P değerimiz ise buradaki ANOVA tablosundaki significant değerinden geliyor. T değerimiz de pozitif çıktığı için pozitif yönlü bir ilişki olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar.